Arkadaşlar merhaba, bugün yeni gelmiş olan mega çekilişli mücadelesini oynayacağız. Güzel bir etkinlik, oynaması keyifli, bir sürü kart içinden seçim yaparak deste oluşturuyoruz. Hemen başlayalım. Burada rakipleri beklemek birazcık sıkıntı ama umarım fazla beklemeyiz. Şimdi rakibin aldığı kartlara göre seçim yapacağız. Şampiyonla başladı, biz de şampiyonla başlayalım. İkinci kart olarak da atak kartı biniciyi alacağım. Kraliyet devini tercih etmeyeceğim. Çok da klasik gitmeyelim. Biraz daha farklılık olsun. Evet, aldığı şampiyonun yeteneğini kullanmak için sürü kartlarını tercih etti. E, ben de bunun için büyü almalıyım. Gözüme tomruk kestirdim. Umarım almaz, almadı. Evet, tomrukla başlıyorum. Bir de tank kartı olarak şövalyeyi alalım. Şu an tam bize bir deprem lazım. Ya da yıldırım felaketi aldığı için. Evet, avcıyı da aldığına göre bize bir yıldırım şart oldu. Aslında burada çarpma seçmem gerekir ama ben haydutu alacağım. Çünkü kullanmayı seviyorum haydutu. Evet, çarpma da şart oldu. Küçük kart seçmeliyim bir tane de. Elektro ruh veya alev ruhu. Alev ruhu daha iyidir. Bir de çarpma alalım. Yalnız bu desteği kupada veya mücadelelerde bile deneyebilirim. Yani o kadar güzel oldu deste. Rakibinki çok saçma oldu. Büyü bile almadın. Nasıl yeneceksin? Şimdi bir anda ters köşe olmayalım da. Yani biz antiyiz şu anda. üç tane büyümle ne yapacaksın? Evet, orada depoyu doldurdu. Tamam, şöyle ortadan bir kraliçe göndereceğim. Bir de yetenek basalım. Tertemiz. Şöyle devamında da destekleyelim. Bu arada dün attığım turnuva videosunun e, altına gelen çoğu yorumu okudum. Yorum yazan herkese teşekkür ederim. Gelen yorumlar cidden çok güzeldi. Bu arada sanırım rakibin elinde sadece çete kaldı. E, şöyle bir deneme yapsam tutar mı? Deneyelim. Ortadan tomruk. Yok, tutmadı. Eyvah.
Tamam, yine savunuruz da sorun değil. Bu arada C R L hakkında bir, e, bilgi öğrendim. Sizlerle de paylaşayım. Bildiğiniz üzere aylık finalleri oynamak için kupada ilk binde bitirmek gerekiyordu. Ve geçen yıl değil de ondan önceki yıl, e, kupada kaçıncı bitirirsen ona göre puan vardı. Ama bu yıl puan yokmuş. Sadece ilk bine girmek önemli. Bu aslında birazcık iyi, birazcık kötü olmuş. Tamam, kraliçe ölmedi. Şöyle biniciyle destekleyelim. E, kötü yanı güzel, onu da kaçırdı. Ben şey bekliyordum. Bu turnuva ile birlikte artık kupa kasmak biraz daha zevkli hale gelsin. İnsanlar hani desin puan almam lazım, üstlere oynayayım. Ama hiç de öyle yapmamışlar. Haydut vursaydı iyiydi. E, bunun güzel yanı da Anaban'ı finalde göremeyebiliriz. Eğer kupa sezonu olsaydı rahat giderdi bence. Bu haydut çok iyi. Tamam, şöyle bir çarpma. Güzel, o bininci orayı alır herhalde. yetmiş dört kaldı. Aynı yerden spamlıyorsun ama işte elimde tomruğum var maalesef. Şöyle bir de çarpmayı da atalım. Rakibe bayağı antiyiz. Güzel destek kurmuşuz. E, Yıldırım'la da bu maçı bitirelim. Ve hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, geldik yine buraya. Gözüme ilk kestirdiğim kart Elektrodev. Onunla başlayalım. Yanına da evet, sıra bizde değilmiş. Gözüm Altın Şövalye ve Bombacı'da. Zaten klasik deste olacak öyle. Tamam, Altın Şövalye ellemedi. Bir de bombacıyı alacağım. Bunların yanına ne gider bilmiyorum da rakibin aldığı kartlara göre gidelim. İksir golem biraz mantıksız sanki. Rakip sallıyor bir şeyler, bakalım. Dev iskelet. Top arabasını alalım. Bir tane de büyümüz olsun. Çarpma iş yapar. Büyük büyü almak istemiyorum çünkü rakibin kartı yok adam akıllı. Kafes de aldı. Bir yandan da bakıyorum ne alabilirim. Minyonlar güzel gidebilir bu desteğe. Artık gidemez. Tamam, o zaman okçuları aldım. Bir de iskeletleri alalım. Deste hızlı dönsün. Eğer almazsa son kart olarak da okları alacağım.
Son kart ne alacaksın? Destesinde güzel kart yok. Tamam, biz de okları alalım. İki tane bina kartı aldı. Sanırım elektrodev gördüğü için. Ama yine de ben antiyim muhtemelen. Çünkü destesi çok saçma. Hadi bakalım. Yoksa maçı mı salıyorsun? Yok. Neyse atmayalım. Aa, rakibin klanı çok tehlikeli bu arada. Şimdi fark ettim. Evet, keşke fark etmeseydim. Dikkat oraya gitti muhtemelen. Neyse, takılmayalım oraya. Rakip birazcık korkutucu olmaya başladı. Bir yetenekle birlikte kuleye gideriz herhalde. Tamam. Top arabası da çalışsın dursun. Büyün de yok zaten depremden başka. Bana bir oklar lazım. Güzel. Tertemiz defans. Hiçbir şey yapmaya gerek kalmadı. Şimdi bunlara ne atacaksın? Ben senin desteğini de unuttum. Dev iskelet var mıydı acaba? Tersten atıyorum. Kafesi döndürene kadar zaten temizlerim. Destekleyeceğim şöyle. Evet, güzel. O kafesi de alırız oradan. Aldık. İksirin de kalmadı. Şöyle tersten gitsem mi? Evet. Bir de yetenek hemen. Tamam, iki tarafı da gerçi sola alamadık ama sağ tarafı aldık. Vay be. Rakip şu an düşünüyor diyor köprüden iksir golemi attım. Defansa da deprem <laughs> kullandım. Nasıl kaybediyorum? Şaşırtıcı. Evet, dev iskeleti varmış. Yanlış görmemişim. Ama depremi niye attın? Çok yanlış oynuyorsun. Tamam, biz atak yapalım. Şöyle bombacıyı da gönderelim. Tesla orada. Tamam, zaten kuleyi aldık. üç tacı verirsin herhalde. Buradan da savunamazsın. Tamam, altın şövalye aldın orayı.
Ama salman lazım artık. Gerçi bir şey atmıyor ki. Hadi elektrodev yapabilirsin. Kazandık. Güzel maçtı. Bu rakipten uzaklaşalım biraz. Sonraki maça geçelim. Tamam, ben burada bir farklılık yapıp X A ile başlıyorum. Bir de roketi alalım. Umarım keşişe ve e, buz büyücüsüne dokunmaz. Klasik bir X A destesi yapmaya çalışalım. Tomruğu da alacağım. İskelet ordusunu indiririz. Test almak istemiyorum. Çünkü bina kartlarını sevmiyorum zaten. Rakip de ne yaptı bu arada? Küçük kart olarak goblinleri alacağım. Bir de buz büyücüsünü alalım. Ne kaldı almadığımız? Ee, kasırga olabilir. Evet, Tesla'yı aldı. Kanka büyü almadın. <laughs> İki tane bina kartı. Tamam, ben kasırgayı alacağım. Sonrasında ise ne alabilirim? Haydut güzel gibi. Tamam, haydutu alacağız. Acaba son kartı ne alacak? Çok merak ediyorum. Kraliyet domuzları. Antimiz bilmiyorum. Rakipte çok garip kartlar var. Bakalım. Köprüden bekliyorum bir elit barbar atsın da. Hadi yapabilirsin. Yok, taktiksel. Büyün yoktu diye hatırlıyorum. Benim hafızam da gitmiş. Az önce kartları seçtik. Evet. Dev goblini kraliyet domuzlarıyla tanklıyoruz. Kanka çok hızlı spamladın. Güzel. Bir X sayını hak etti bence. Yeteneği erken bastım. Yavru ejderin vuruşları kendine seksin diye. Tamam, şöyle bir haydut topu alalım. Yavru ölmeyecek ama olsun. O çok iyi. Kuleyi aldık zaten. Hadi yap bu güzellik, sal maçı bize. Sonraki maça geçelim. Ne dersin? Veya köprüden elit barbar at. Roketliyim. Görsel şölen olsun.
Evet, saldığını varsayarak çok riskli bir hamle yapacağım şimdi. Elit Barbar da atabilir veya bırakmıştır. üç tacı alırız. Deniyorum. Bakamıyorum. Salmamış. Mini Pekka da geldi. Güzel. Roketim boşa gitmeyecek en azından. Hepsi gelsin. Tertemiz. Rakip mutlu, ben mutlu. Daha ne olsun? Ya nedense sanki böyle mücadelelerde veya alt kupalarda oynamak üstlerden daha zevkli gibi. Son zamanlarda böyle düşünüyorum. Çünkü daha eğlenceli oluyor. Rakipler komik olunca bir de. At iskelet ordunu yok. Tamam, savunuruz, sorun değil. Orayı da savunuruz. Kule verirsek hani yeneriz de uzatır maçı. Şöyle roket. Güzel. Ne yapacaksın? Geçmen çok zor ki. Büyün yok çünkü. Şöyle bir tane daha buz büyücü. Evet, rakibimiz inançlı ve kartının oradan geçebileceğini düşünüyor. İskelet ordusu da attı ama işte maalesef geçemedi ve kazandık. Bir maç daha yapalım. dört maç olsun bu video çünkü zevkli geldi bana. Tamam, güçlü madenci ile başlıyorum. Bunun yanına ne gider? üç slasher gider. Tabi gitmez de farklılık olsun. Bir tek bunlarla oynamamıştık. Mezarlığı aldı. Zehir de gitti. Atak kartı olarak duvar yıkıcıyı tercih edeceğim. Bir tane büyümüz olsun. O da çarpma olsun. Ben şimdi burada mezarlığı neyle savunabilirim? Korumalar veya mızraklı olabilir. E, dev iskeleti zaten güçlü madencim indirir. Bombacıyı aldı. Bombacı için de okları alabilirim. Evet, bayağı güzel olur aslında. Ben onun yerinde olsam yavru ejder alırdım. Çünkü havaya vuran kartı yok. E, ben evet okları alacağım bir de. Bakalım rakip ne alacak.
Barbar Varil güzel bir tercih. Artık bir tane hava kartı almalısın. Yoksa yandın. Alacak mısın? Yavruyu al bence. İşine de yarar. Mezarlık da güzel gider. Evet, beni dinledi sağ olsun. Ben ne alayım? Cehennem ejderi alayım ben de onun için. Şimdi son bir kart. E, o da atak kartı olsun. Fıçı olsun. Binci de alabildim aslında ama mezar taşına takılmayalım diye tercih etmedim. Tamam, altın şövalyeyi aldı son olarak da. Rakibimizin ismi yok. Çok gizli bir oyuncu. Bol şans diledi. Şöyle aynı yerden gidip mezar taşını indirmeyi deneyelim. Zehri olduğu için üç silahşörü güzel yerde atmalıyım. Tamam, hemen okları göndereceğim. Vurdurmadı. Şu an mezarlık atabilir. Elimde mızraklı yok. Evet, fıçıyla savunacağım. Yetenek gelmez herhalde. Tamam. Oradan da kuleye sekseydin. Yani. Niye boş yere gerildim ben de bilmiyorum. Çok canımı yaktı bu altın şövalye. Olur olmaz her yerden zıpladığı için sağı solu belli olmuyor. Tamam, cehennem ejderini göndereceğim. Rakibe yavru al deyip de sonrasında cehennem ejderi almak birazcık ayıp olmuş olabilir ama yani sonuçta kazanmamız lazım. Gönder bombacıyı. Tamam, bir yetenek. Kule cehennem ejderine vuruyor cidden. Aa, kuleyi gördü. Çarpma atsaydım kuleyi alabilir miydim acaba? Riskli bir hamle gibi gözüküyordu ama her neyse. Bas yeteneğine. Çok iyisin. Üçüncüye vurmadı. İşte böyle garip bir kart. Bazen önündekine vurmuyor. Bazen ise her yere zıplıyor. Üçler şöyle başladık. Bakalım. Zehrini kullanacaktır muhtemelen. Evet. Tamam. İksirde birazcık onu zorladık. Şimdi sağ taraftan güzel bir atak deneyeceğim. Umarım fıçı da yetişir. Güzel. Yavruyu kötü kullandı. Bir yetenek. Ama Valili dönmüş. Evet, güzel savundu. Şöyle bir cehennem ejderi atacağım ön taraftan.
Evet, yetenek gelmedi. Biraz gereksiz oldu. Şimdi zehrini sağa atsın diye sağ tarafa böldüm. O mezar taşı giderse soldan bir atak deneyeceğim ama yine de deneyelim. Okları evet şöyle hemen kullanalım. Mezar taşı gitsin. Yetenek basamayız. Zaten sağda barbar varili var. Dev iskelet öldü. Yeteneği kötü kullandı. Yavru dur da vursun. Tamam, şöyle oklar. Bombacıyı almayalım. Kötü attık. Al soldaki cehennem ejderine bak. Çok zekice. Bu mezarlık olmadı sanki. Bir de zehir attı. Çok iksir kullandın. Tamam, bir çarpma atalım. Ve kazandık. Yani rakipler çok zorlayıcı değildi. Farkındayım ama ben keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Ödülümüzü de alalım mecburen. Ee, video hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.